Merhaba arkadaşlar, ben Hayri. Yeni bir F M on beş kariyer modunda sizinle videolar çekeceğiz. Öncelikle kadromuza bakalım böyle. Brintinya Gamers'e hoş geldiniz önce de, öncelikle. Şöyle Aubameyang nerede oynuyor? Aubameyang sağda Blaszczykowski'nin yerinde oynuyor. Öncelikle bir ben planladım aslında kadroyu nasıl daha iyi yapabileceğimi. Birkaç oyuncu satacağım arkadaşlar. Bu oyuncular öyle, mesela bunu satalım. Ya bütçe gelsin ama aslında arkadaşlar. Bütçemiz iyi olsun. Şu, şu, Marco Reus, Hummels, Hummels, Papadopoulos, Papadopoulos'u aslında satabilirim. Aslında Roma kariyeri yapmıştım arkadaşlar. Çok iyi bir kariyer olmuştu. Ee, hep yeniyordu. İki beraberliğim, bir iki beraberliğim ne vardı? İleri zamanlarda o kariyeri açabilirsem, bu şimdi o kariyer açılmıyor. O kariyerden devam et, edebilirim arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü o kariyeri biraz daha geliştirdiğim için daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Öncelikle şuradan bir transfer yapacağım arkadaşlar. Bedava oyunculardan bir transfer yapacağım hatta. Kontrat, no club. No club diyelim. No club. No club. İspanyol bir oyuncu alacağım. Varsa. Çok iyi bir kaleci. Bunu buldum. Victor Valdes. yedi milyon maaş diyor ayı. iki yıl yaparım yedi milyon alırsın. Ayı. Neyse. E Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorunda kaldım, özür dilerim. Hmm, Malik Fatih. Nasıl bir oyuncu acaba merak ettim. Defans. Dribbling'i kötüymüş. Bana önerebileceğiniz oyuncular varsa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Veya istediğiniz Android bir oyun varsa onu söyleyebilirsiniz. Yükler oynarım. Sıkıntı yok yani. Ve Dream League hileli serisi isterseniz, Dream League hileli isterseniz arkadaşlar onu da oynayabilirim. Dream League hileli istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar yani güzel bir oyun, ben de oynarım onu. Yüklü zaten kariyerimde bir, bayağı bir gelişmiş arkadaşlar. Facebook'ta grubumuza katılmayı unutmayın. Bu arada grup kurduk Face'te, Brintinya GaMeRs diye herkese açık bir grup arkadaşlar.
Bir oyuncu vardı, onu arıyorum şu an ya. Hangi? Leverkusen'de miydi neydi? Çok genç bir Julian Brandt buydu. Baya genç bir oyuncu arkadaşlar. Maddi durumum yeterse alırım. Özür dilerim dışarıdan gelen seslerden dolayı. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu Roma'ya almıştım. Roma'yı uçuruyordu arkadaşlar. on dört buçuk artı. Size D J'yi veriyorum. D J'imiz var bizim. D J. Ya şu lanet olsa oyuncular bir gitse güzel olacak. Bu arada arkadaşlar en son paylaştığımız site vlogunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Site vlogu. Sitemizi nasıl olduğunu öğrenmek isterseniz site vlogunu izleyebilirsiniz. Şöyle yirmi beş daha sattığımızdan öğrenelim. Papadopoulos mu yapsak? Blaşevski'ye. Ay yanlış oldu. Blaşevski yapalım. Aubameyang hayır alan. Blaşevski. Reddetmişler. Çalhanoğlu ne değerli Çalhanoğlu var ya. Arkadaşlar cidden çok. Evet arkadaşlar, Victor Valdes'le anlaştık. Bakın Victor Valdes burada. İyi bir değeri var. Kariyerin geçmişine bakacağım. Penaltılar çok iyi yıldızlı. Kariyerinde Barcelona'dan başka bir takımla oynamamış herhalde. Öyle biliyorum. O, o. bin dokuz yüz doksan dokuzda futbola başlamış. bin dokuz yüz birde Barcelona bir iki bin, iki bin üçe kadar, iki bin üçe kadar arkadaşlar tam tamına Barcelona B takımında oynamış. iki bin üçte sonra Barcelona gerçek takımına çıkmış. on dört maç oynamış arkadaşlar. Yani iyi bir başarı. Arkadaşlar e, geçelim şöyle gidelim. Yunus size bir transfer şeyim var. İlkan Gün Manchester United kırk altı milyon. Abi kabul ettim, git git git. kırk altı milyon abi, bu para bir daha bulunmaz abi. Git abi git, ne olur git, gitmezsen sana dalarım. Yunus Maldı geldi. Bu arada yedi buçuk milyona. Evet. kırk altı milyona giriyorsun. Bu arada Cumhuriyet Bayramımızı kutlarım arkadaşlar. Allah Cumhuriyetimiz elinden almasın. Allah bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Allah bir daha bizi o duruma sokmasın arkadaşlar. Soksa bile çok şükür vatan sevgimiz var. Arkadaşlar vatan sevgimiz olduğu halde bizi kimse yenemez asla. Arkadaşlar.
Allah bize Atatürk'ü göndermiş çok şükür arkadaşlar. O olmasaydı belki şu anda burada ben rahat rahat video çekemeyecektim. Yarmolenko. Sen ne? Sinan Kurt'u alırım abi. Sinan Kurt. Bak şuna ya. Højbjerg diye bir oyuncu daha var. Gel buraya. Başka transferler daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Dnipro. Ne kalmış ki lan? Rot Rotan kalmış be. O da gitsin yani, bize ne? Mainz ikinci takımına bir bakalım mı? Hak var. Hakkı tavsiye edenin hakkıdır her yerde. Evet, şöyle bir bakalım. Bedava oyuncu gönderen takımlar iyi değil ki ya. Barcelona'ya gidelim. İlkay şimdi değeri beş katına çıkmış. Barcelona. Lan İbrahim Afellay'ı mi alsam? Adriano da olabilir. Hakkıdır, hakkı tapan milletimindir istiklal. Alex Song'u senden alsam mı lan? Christian Tello da var bakın arkadaşlar. Video biraz daha uzun sürecek bugün. Werder Bremen'den İzzet Ayrıcı alabiliriz. Siz bana istediğiniz oyuncuları yazın arkadaşlar. Ben alırım inşallah. Ama şu oyuncuya bir bakmamız lazım. Öncelikle bir Loan'a gidelim yine. Ajax'a girelim oradan. Zivkovic'i sana bu kadar bir para veririm. Başka bir Arsenal'e gidelim bir arkadaşlar. Gençler kaynıyor. İngiltere Ligi'nde çok iyi gençler var. Ama Liverpool'da da var birkaç tane bildiğim. Sterling gibi. Lambert. O yaşlı ya. Origi var. Steven Gerrard. O bayağı yaş. Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda. Bilal Oğulçiki. Şuradan da iki nokta birlik yapak.
Onur Yeşil. Onur Yeşil'e bir bakalım arkadaşlar. on sekiz yaşında. Trabzonspor'dan arkadaşlar şey Onur Kırak. Türkiye'den arkadaşlar iki üç oyuncu var genç sevdiğimiz. Hakan Çalhanoğlu biri. Bilal. Kaan Ayhan. Evet arkadaşlar, videoyu videoya devam ediyoruz. Şimdi Ayhan'a da teklif yaptık. Gerçekten iyi oyuncular gelirseler iyi olur. Sinan Kurt'u vermiyorlar abi ya. Sana ben Sinan Kurt beş artı yüzde beşini onlara veririm. Zirkovic sana şu on üç buçuk versek. Bilal sana iki nokta iki. Çalhanoğlu'na yirmi altı milyon istiyorlar. Evet. Evet, sana yirmi beş versek gelsen lan. Tamam, iyi olur bak. Bilal. Sinan gelecek. Sana sekiz buçuk veririz. Kaan Ayhan'a on yedi buçuk milyon istiyorlar arkadaşlar. Kaan Ayhan da gerçekten genç bir oyuncu. Onun yerine aslında Jeffrey Bruma'yı da alabilirim. O yüzden onun transfer teklifini geri çekelim. Jeffrey Bruma biliyorsunuzdur. Şeyde oynuyor arkadaşlar. Ne? Hollanda Ligi'nde ne oynuyordu herhalde ya. Evet, Hollanda Ligi'nde oynuyordu. Flying Club Hollanda Ligi'nde arkadaşlar şeyle oynuyor. Şeyde oynuyordu. Dur, adını getiremiyorum. Ha, P S V'de oynuyordu. Jeffrey Bruma. Sinan Kurt'u vermiyor bayağı arkadaşlar. Sana ben paranı da başlatma Bayern. O da şöyle bir on beş. Bilal'e gerek yok artık. Hakan geldi. Hakan. Jeffrey Bruma da geldi. Gerçekten iyi transferler olur.
Sad boy Buruma. Ah, Sinan'a da evet dediler. Sinan Kurt'a da evet dediler. Beni yaktınız yüreğimi ya. Buruma geldi. Jeffrey Buruma geldi. Çık savunmadan çık. Jeffrey Buruma geldi. Ciğeri düşük geldi ama ben onu yükseltmesini biliyorum. Bilirim, ben onu yükseltirim onu. Ah, mis gibi takım oluyor. Sinan Kurt da gel. Hakan Çalhanoğlu imzayı attı, imzayı attı. Hakan bize imzayı attı. Hakan Çalhanoğlu'nun değerine bakın bir ya. Uçuyordur inşallah. Amin dedik. Uçtu. Ben der seni oradan çıkartırım. Hakan oraya sokarım. Sesinizi kesin lan. Ulan şampiyon biziz lan. Seni şuraya alak. Yunus Mallı seni de sol tarafa alak. Nuri Şahin'iye. Arkadaşlar istediğiniz bu oyun varsa tekrar söylüyorum, çekebiliriz. Android bir oyun olsun ama lütfen. Sinan Kurt altı buçuk milyon değerinde geldi. Arkadaşlar şu an içim içimden gidiyor gerçekten. Çünkü gerçekten şiirleri çok güzel okuyorlar. Sesi de buraya geliyor. Bizim evimizin önünde okul var arkadaşlar. Site vlogunu izlerseniz belki görebilirsiniz o okulu. Evet. Ee, devam edelim şuradan. on bir milyonumuz kaldı. Zivkovic'e paramız yetmiyor herhalde ya. Şu Blaszewski gitse arkadaşlar. Blaszewski. Zivkovic'e paramız yetmiyor. on bir milyon. Aubameyang sağda, Ramos forvette oynasın lan. sekiz yirmi beş, Immobile sekiz. Hmm, Dykes o da güzel bir oyuncu.
Kaptan Victor Valdes olacak ve maça çıkacağım. Bir dakika önce dur. Marco Reus oynuyor mu? Oynuyor. Evet, hadi Hakan. Oyunu biraz hızlandıralım. Very fast olsun. Hadi abi, hadi abi. Şimdi iki tane atmamız lazımdı bizim. Yeme abi, yeme abi, yeme abi. Evet, devam ediyoruz maça. Evet, Yunus aldı. Hakan'la Yunus çok can yakacak. İnşallah. Biz Sinan'ı oraya girdirelim. Sinan farkını görelim. Reus'u çıkartalım. Reus kötü oynadı. Arkadaşlar değerinden kötü oynadı yani. Yakıştıramadım Reus'a. İkinci yarı devam ediyor arkadaşlar. Şu anda iyi bir maç çıkartıyoruz. Hayır. Hayır abi. Bu bölümümüzün son maçı arkadaşlar. Bölümümüzde ilk bir maç yapacağım. Yani şöyle bir takıma yenildik ya. Yazıklar olsun bize. Şöyle bir takıma yenildik ya. Standart adı yani. Bayern'le Almanya Kupası maçı yapacağız arkadaşlar. Napoli on iki milyon Broşeski'ye kabul ettik. Evet arkadaşlar, şimdi maça başlıyorum. Bayern maçı yani acayip güzel bir maç olacak inşallah bizim için. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk kupamızı kaldıralım Allah'ım. Ne olur Allah'ım hadi. Çok heyecanlıyım gerçekten. Hayır abi, Jackson Martinez kullanıyor. Hayır abi, hayır abi, hayır abi. Helal lan. Helal Valdes. Helal Valdes. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi. Abi çok heyecanlıyım. Ayağı yerimde duramıyorum abi. Erik durum ortaya açar gidiyorum. Reus Neuer ya. Reus ya. Ne yaptın kardeşim ya? Hadi Hakan, hadi Hakan. Aç oradan Hakan. Ne yaptın oğlum? Nereye vurdun? Ne ettin? Anlamadım ya.
Yunus Mallı, Yunus Mallı gol. Gol Allah'ım gol. Yunus, Yunus. Onun adı Yunus. Atar o, atar Almanya'da. Atar o, yıldız o çünkü. Atar. Değerinin iki katı oynuyor. Değerini düşük yapsalar da her ne kadar o güzel bir oyuncu. Evet, Ramos, Ramos, Neuer. Neuer. Hadi abi bitir hakem, bitir hakem. Şu an bitirmesini o kadar çok istiyorum. Hadi Hakan. Hakan, Hakan. İyi. İyi hadi. Daha iyi olacak Hakan. Aubameyang. Aubameyang doğrudan kaleye olmalı. Kevin Price, Aubameyang. Yunus Mallı. Aubameyang. Evet, Yunus Yunus'un golüyle bir sıfır öndeyiz. Bayern hata. Free kick. Free kick. Yarmolenko. Yarmolenko. Ya. Derere. Ki penaltılar mı direkt lan? Royce. Yıldızsın bir de ya. Yes be. Kaçırdı be. Kaçırdı be. Adamsın be. Hadi Aubameyang. Gol be. Attı be. Aubameyang. Hadi abi. Özür dilerim, şu an ev süpürülüyor. O yüzden biraz ses kalitesi düşük olabilir. Nasıl gol lan? Direkt değil mi? Mo. Hakan atar. Atar o atar. Adam adı üstünde yani. Frikikleri, penaltıların ustası. Yani. Bir dakika arkadaşlar. Şu an şunu biraz şöyle çekeceğim. Özür dilerim. Zaman aldım. <laughs> Devam et. Müller. Atama Müller. Atama. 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 Abi penaltılarda acayip şeyler oluyor. Ramos. Ramos. Gol. Hadi abi. Yarmolenko. Valdes. Victor Valdes. Hadi Grob Gross. Hadi Grob Gross. Bu da gol be. No problem. Bitti. Almanya kupası bizim abi. Almanya kupası bizim abi. Almanya kupası bizim abi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter bence. Ee, son bir transfer isteğiniz varsa onu ben bana söyleyin. Ben alırım inşallah. Alabilirsem arkadaşlar. Öyle aman aman Ronaldo falan değil de böyle orta oyuncular, genç oyuncular söylerseniz bir de sevinirim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Like atmayı unutmayın. Abone olma, abone olma, olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Bay bay.